Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Küçük Kurbi adlı kitabı okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Neden video, yani uzun zamandır video gelmiyordu. Onun nedenini açıklamaya yazarım. Bir varmış bir yokmuş. Yeşil bir ormanın içinde gürül gürül bir nehir akarmış. Bu nehirde türlü türlü balıklar yaşarmış. Bir gün nehre kısa kuyruklu, başı gövdesine göre kocaman bir hayvan gelmiş. Bu hayvan diğer nehirdeki hayvanların hiçbirine benzemiyormuş. Nehirdeki hayvanlar ona hayretle bakmışlar. Kısa kuyruklu koca başlı hayvan bir balığın yanına yaklaşıp "Annemi kaybettim ve onu bulmaya çalışıyorum. Fakat hiç görmediğim için onun neye benzediğini bilmiyorum. Bana yardım eder misiniz?" demiş. Balık, "Bunda bilmeyecek bir şey yok ki," demiş. "Bütün hayvanlar anne ve babalarına benzerler." Sonra garip görünüşlü hayvanı iyice incelemiş. "Anladım, sen yılan balığı yavrususun," diye bağırmış. "Yılan balıkları nehrin yukarı tarafında yaşıyorlar. Oraya git ve anneni bul." Küçük tuhaf hayvan çok sevinmiş. Balığa teşekkür etmiş ve onun tarif ettiği yöne doğru gitmiş. Bir süre sonra bir salyangoza rastlamış. Salyangoz tuhaf görünüşlü hayvanı görünce hemen kabuğuna saklanmış ve seslenmiş. "Hey, sen de kimsin? Ne tuhaf görünüyorsun." Küçük tuhaf hayvan kendinden emin bir şekilde "Sen beni nasıl tanıyamazsın?" demiş. "Ben yavru bir yılan balığıyım." Salyangoz kabuğundan tamamen çıkmış ve gülerek demiş ki, "Yılan balığı mı? Hayır, ben çok yılan balığı gördüm. Sen onlara hiç benzemiyorsun. Sen olsa olsa kaplumbağa yavrusu olabilirsin." Küçük tuhaf hayvan üzgün bir şekilde salyangozun yanından ayrılmış. Bir taşın yanından geçerken canı çok sıkkın bir şekilde, "Ah benim dertli başım, şimdi ben ne yapacağım?" diye bağırmış. Taş aniden kıpırdamış ve yosunların arasından bir baş çıkmış. Uykulu bir sesle, "Sen kimsin, neden bağırıyorsun? Bak beni uykumdan uyandırdın," demiş. Meğer bu bir kaplumbağaymış.
Küçük tuhaf hayvan, "Sizi uykunuzdan uyandırmak istememiştim," dedi. "Ben annemi arıyorum. Onu daha önce hiç görmedim. Balık bir yılan balığı yavrusu olduğumu, salyangoz ise kaplumbağa yavrusu olduğumu söyledi," diyerek dert yanmış. Kaplumbağa, "Kaplumbağa mı? Ben bir kaplumbağayım ve benim yavrularım da tıpkı bana benziyor. Sen kesinlikle bir kaplumbağa değilsin," demiş. Küçük tuhaf hayvan sevinerek, "Tamam o zaman, balığın söylediği gibi bir yılan yavrusuyum," demiş. Bu sırada nehrin kıyı tarafından ağlamaklı bir ses duyulmuş. Vrak, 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 vrak. Küçük tuhaf hayvan sesi dikkatlice dinlemiş ve "Ne kadar da güzel bir ses," demiş. Kaplumbağa, "O bir kurbağa sesi," diyerek esnemiş. "Çok uzun zamandır onları buralarda görmemiştim. Duyuyor musun, yavrusunu kaybetmiş. Bu yüzden böyle bağırıyor." Küçük tuhaf hayvan üzgün mırıldanmış. "Benim annem niçin beni aramıyor?" Kaplumbağa, "Bu kadar üzülme," demiş. "Nehrin yukarı tarafına git ve anneni bul." Küçük tuhaf hayvan tekrar yola koyulmuş. Yüzerek nehrin yukarısına gelmiş ve seslenmiş. "Anne, anne, neredesin?" Bu sırada birkaç tane yavru balık görmüş. Gülüp oynuyorlarmış. Küçük bir tuhaf hayvan onları gördüğüne çok sevinmiş. Hemen yanlarına yaklaşmış ve "Ben bir yılan balığı yavrusuyum. Annemi bulmak için nehrin aşağı tarafından geliyorum. Yılan balıklarını nerede bulabilirim?" diye sormuş. Yavru balıklar gülüşmüşler. "Sen kendini yılan balığı mı yavrusu sanıyorsun? Bizler yılan balığı yavrusuyuz. Sen bize hiç benzemiyorsun. Sen kesinlikle yılan balığı yavrusu değilsin," demişler. Küçük tuhaf hayvan o kadar üzülmüş ki hemen onların yanından ayrılmış. Kaplumbağanın yanına varana kadar durmadan yüzmüş. Kaplumbağayı görünce, "Bayan kaplumbağa, ben yılan balığı yavrusu değilmişim. Şimdi ne yapacağım?" diye sormuş. Kaplumbağa, "Üzülme bu kadar," demiş. "Yaşlı, her şeyi bilen bilge bir yengeç tanıyorum. Belki o sana yardım eder. Hadi yanına gidelim." Birlikte yengecin yanına gitmişler. Kaplumbağa yengece, "Bu küçük dostum annesini kaybetmiş ve onu tanımıyor. Acaba sen ona yardım edebilir misin?" demiş. Yengeç küçük tuhaf hayvana yaklaşmış. Ona dikkatlice bakmış ve şöyle demiş. "Üzülme küçük, sen bir kurbağa yavrususun.
Kaplumbağa şaşkın şaşkın. Ama kurbağaya hiç benzemiyor ki. Ben çok kurbağa gördüm. Onların elleri ve ayakları var. Ve renkleri de yeşil demiş. Yengeç gülümsemiş. Kurbağa yavruları yumurtalarından çıktıkları zaman anne ve babalarına benzemezler. Onlar yavaş yavaş gelişirler diye açıklamış. Bu küçük kurbağanın birkaç gün sonra uzun kuyruğu düşecek ve onun yerine elleri ve ayakları oluşacak. Böylece genç bir kurbağa olacak demiş. Küçük tuhaf hayvan çok sevinmiş. O şimdi bir kurbağa olduğunu biliyormuş. Sevinçle haykırmış. Şimdi anladım. Geçen gün duydum. Annemin sesiydi. Ne kadar güzel ve şefkatli bir sesti. Evet, eminim annenin sesidir. Hadi hemen yola çık ve anneni bul. Kim bilir seni kaybettiği için ne kadar üzgündür. Küçük kurbağa kaplumbağaya ve yaşlı yengece teşekkür etmiş. Nehrin kıyısına doğru hızla yüzmüş. Çok geçmeden annesini bulmuş. Annesi, "Küçük Kurbi sen nerelerdeydin?" diyerek ona sarılmış. Küçük Kurbi'nin annesine kavuştuğunu gören tüm hayvanlar çok sevinmiş. Burada da eğlenelim, öğrenelim diye bir etkinliğimiz var. Onu da yapalım. Yavru hayvanlar annelerini arıyorlar. Onlara yardım edelim. Anne hayvanlarla yavrularını eşleştirelim. Hadi eşleştirelim. Civciv tavuğun yavrusuydu. Bu yüzden tavukla eşleştireceğim. Dur bir saniye, olmadı. Tamam, sildim. Şimdi bu karakteri zaten görmüştük. Okumuştum daha yeni. Bu da kurbanın yavrusuydu. Bu da kuzunun yavrusu. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın.